Yolcu kesin kalmıyorsunuz. Kolay gelsin.
Gel gel.
Yolcular yok. Az önceki servis aşağı kadar iki kişi gittim. İstasyon mahallesinden de bir kişi, gördüğünüz gibi arabada yolcu var şu anda. Yani mazot parasını çıkarıyoruz. Zor bela. Daha önce onu da çıkaramıyorduk. Şimdi işte koltuk yolcusu alma serbest olduktan sonra anca mazot parası. Mesela şoför çalışıyorum ben. Ben yövmiye alamıyorum. Yani 2 aydır ben virüs başladığından beri toplasan 7-8 defa yövmiye almışımdır. O da tam yövmiye değil. <clears throat> Yarım olarak. Yani mal sahibine şu anda biz 2 aydır para veremiyoruz. 150 lira yani. O da zaten 100 lira mazot yakar. 50 lira kendi yövmiyesi kalır. Şoförse başka yok. Yani yok yani işler normalleşme biraz oldu ama yine de yolcu yok yani. Yani kontrollü bir şekilde normalleşme var. Ama anlamadım yani hala yolcular yok. Arabalara yolcular binmiyor yani bulamıyoruz.
Ver elektrik şeyini bana.
İnelim o zaman. Daha şimdi bindikilerdi. Yapma abi, ödeyemeyiz, bizim yok durumumuz.
Ümit sen hanımları şeye götür karakola. Kimlik teslim et.
Kurallara uyuyorsunuz. Tamam, dikkat edin. Hayırlı yolculuklar. Kolay gelsin.
Dezenfektanlar her şeyimiz var değil mi?
Kolonya.
Var mı? Bakalım. Tamam. Her seferden sonra aracımızı dezenfekte ediyoruz. Kaçıracağız burada?
Tarafa
Dezenfekte ediyoruz. Arka tarafa bindirelim.
Arkaya geçsin siz yolcunun.
Ben sen nasıl dikkat edeceğim?